Bayağıdır geziyorum, bayağıdır yollardayım. Bir sonraki durak neresi? Acaba neresi? Evet, Tayland'da sizin için akrep yiyorum. İşte benim yaşlılığım. Yaşlanınca aynen böyle olacağım. Yürü be dayı. Savaş zamanında Bosnalıların Sırplardan kaçmak için kullanmış olduğu motorumla yolculuk yaparken gençlere denk geldik. Hint mahallesine geldim. Burada Hintliler gibi yiyoruz. Ya kardeş, hayranım değilsin, bir şey değilsin. Belçika'ya gelip de waffle yemeden olmaz. Çok fazla su var ki içinde. Şimdi aldım ağaçtan. Filipinler El Nido'da balık aldım. Balık dört lira. Zencilerimle bugün selamlaşıyoruz. Çak, sen de çak. Rakipte spora devam. Arka mahallede bile buluyorum.